Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi final sınavınız yapıldı. Sonuçlarını bekliyoruz. Sonuçlarınız ne zaman açıklanır? Sınav sonuçlarınız arkadaşlar Cuma'ya kadar, önümüzdeki Cuma gününe kadar bekliyoruz. Cuma gününe kadar sınav sonuçlarınız açıklanacaktır arkadaşlar. Bugünlerde de açıklanabilir. Şöyle takvime baktığımızda arkadaşlar en geç 3 Şubat'a kadar sınav sonuçlarınız, final sınavı sonuçlarınız açıklanmış olacaktır. Tabii daha erken de açıklanabilir. Bugünlerde de açıklanabilir. Cuma günden önce de açıklanabilir arkadaşlar. Sınav sonuçlarınız açıklandıktan sonraki süreçte arkadaşlar ne işlemler var? Kısaca bundan bahsedelim. Anadolu Üniversitesi için final sınavı sonuçları açıklandığında güz dönemi tamamlanmış olacak ve önümüzde bahar dönemi var. Bahar dönemi için işlemler başlayacak. Bahar dönemi için kayıt yenileme, ders seçme işlemleri olacak. Ücret yatırma işlemleri olacak. Üstten ders alma işlemleri olacak. Bu işlemleri arkadaşlar ne zaman yapacaksınız? Hemen şöyle bakalım. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde bütünleme sınavı olmadığı için final sınavından sonra hemen diğer döneme geçiliyor. Diğer dönemin kayıtlarına geçiliyor. Maalesef Anadolu Üniversitesi'nde bütünleme sınavı yok. Diğer üniversitelerde, diğer açıköğretim üniversitelerinin hepsinde bütünleme sınavları da var. Anadolu Üniversitesi'nde maalesef bütünleme sınavı yok. Yaz okulu var. Yaz okulu da ayrıyetten ücret istiyor. Yaz okulu için ayrıyetten ücret yatırmanız gerekiyor. Aslında şu şekilde olması gerekir. Bütünleme sınavı madem ki dönem sonlarında yapılmıyorsa, yaz okulu yapılıyorsa yaz okulundan ücret alınmaması gerekir. Yaz okulundan ücret alınmasa bütünleme sınavlarının yerine yaz okuluna girilebilir. Kalan dersler yaz okulunda verilebilir. Ücretsiz bir şekilde girilirse tabii ki. Ancak yaz okuluna girmek için de ayrıyetten ücret ödemeniz gerektiği için normal dönem ücretleri ne kadarsa yaz okulunun ücreti de aynı şekilde olacaktır. Mesela güz dönemi için bir öğrenci 700 TL ücret yatırıyorsa yaz okuluna girmek için de yine 700 TL ücret yatıracaktır. Kaç dersten girerse girsin 700 TL, en az 700 TL ücret yatıracaktır. Bir dönemlik ücret yatıracaktır. Madem ki bütünleme sınavı yapılmıyor, yaz okulu ücretsiz olması gerekir. Yaz okuluna tüm öğrenciler ücretsiz bir şekilde güz döneminden ve bahar döneminden kalan derslerinden sınava girmeleri gerekir. Ancak maalesef yaz okulu için de arkadaşlar ayrıyetten ücret alınıyor. Şimdi konumuza geri dönelim arkadaşlar. Güz dönemini tamamladık. Sınav sonuçlarınız açıklandığında güz dönemi tamamlanmış olacak. Bahar dönemine geçeceğiz. Bahar dönemi kayıtları ne zaman arkadaşlar? Hemen şöyle bakalım. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi için arkadaşlar bahar dönemi kayıt yenileme işlemleri 13 Şubat'ta başlıyor. 13 Şubat 24 Şubat tarihleri arasında yapılacak 12 gün süresi var.
Bu tarihler arasında arkadaşlar 13 Şubat 24 Şubat tarihleri arasında kayıt yenileme yapacaksınız. Ders seçimi yapacaksınız. Ders seçimlerinizi kendiniz yapacaksınız arkadaşlar. Açıköğretim Fakültesinde bu yıl kayıt olduysanız, yani birinci sınıftaysanız da ders seçimlerinizi kendiniz yapacaksınız. Yani öğrenciler yapacak. Herkes kendi ders seçimini kendisi yapacak. Üniversite yapmayacak. Bahar dönemi derslerinizi kendiniz seçeceksiniz. Birinci sınıfta da olsanız kendiniz seçeceksiniz. 13 Şubat geldiğinde arkadaşlar ders seçimlerinizi nasıl yapacaksınız? Bununla ilgili videolarımız kanalımızda olacak. Videolarımızı izleyerek ders seçimlerinizi rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Detaylarını anlatacağız. Üstten ders almak isteyenler için üstten nasıl ders alacaksınız bunları da anlatacağız. Ders seçimi videolarımızda bunları da anlatacağız. Bahar dönemi kayıtları başladığında arkadaşlar öncelikle ders seçimi yapacaksınız. Öncelikle ücret yatırmayacaksınız. Ders seçimi öncelikle yapacaksınız. Ders seçimlerinizi yaptıktan sonra kaç tane ders seçtiyseniz ona göre ücret oluşacak ve oluşan ücreti yatıracaksınız. Yani bu şu anlamam geliyor arkadaşlar. İlk kez ders seçimi yapacak olan arkadaşlar için detaylı anlatalım. Daha az ders seçimi yaparsanız daha az mı ücret ödeyeceksiniz? Bu o anlama gelmiyor arkadaşlar. Şöyle açıklayalım. Ders seçimi yaparken arkadaşlar bir tane ders seçmiş olsanız bile zaten dönemlik ücretinizi ödemeniz gerekiyor. Sadece bir tane ders seçseniz bile dönemlik ücretiniz neyse, diyelim ki okuduğunuz bölümün 700 TL ücreti var. 700 TL ücreti ödüyorsunuz. Bir tane ders seçseniz de o 700 TL'yi ödüyorsunuz. Diyelim ki bahar döneminde 4 tane dersiniz var. 4 tane dersinizi seçerseniz de o dönemin dersleri olduğu için yine dönemlik ücretiniz neyse onu ödersiniz. 700 TL ödersiniz. Ancak üstten ders alırsanız arkadaşlar aldığınız her ders için ayrıyetten ücret oluşur. Üstten alacağınız ders için arkadaşlar ne kadar ücret oluşur? 20-30 TL falan bekliyoruz. Geçen yıl 10 TL idi. Ancak geçen yıl ücretler de 370 TL civarındaydı. Bu yıl 700-800 TL'lere çıktı. O yüzden üstten ders aldığınızda da 10 TL değil de 20-30 TL falan ödersiniz. Ders başına 20-30 TL falan ücreti oluşur. Yani üstten aldığınız her ders için ayrıyetten ücret ödemeniz gerekir. Bunları ders seçimi yaparken zaten detaylı anlatacağız arkadaşlar. Ona göre derslerinizi seçersiniz. Ders seçimi işlemlerinizi tamamladıktan sonra da ne kadar ücret oluştuysa arkadaşlar ücretinizi ödüyorsunuz ve ders seçimi kayıt yenileme işlemlerinizi bu şekilde tamamlamış oluyorsunuz. Yani kayıt yenileme tarihi geldiğinde arkadaşlar 13 Şubat 24 Şubat tarihleri arasında öncelikle sisteme giriyorsunuz. Öğrenci sayfanıza girip derslerinizi seçiyorsunuz. Bir dönemde arkadaşlar toplamda 45 kredilik ders alabiliyorsunuz. 45 krediden fazla da alamazsınız. Onları da zaten anlatacağız ders seçimi yaparken. Ders seçiminizi yaptıktan sonra da oluşan ücreti ödüyorsunuz ve bu şekilde işlemleriniz tamamlanmış oluyor. Kayıt yenileme dediğimiz bu şekilde arkadaşlar. Derslerinizi seçiyorsunuz. Daha sonra ücretinizi ödüyorsunuz. Hepsi bu kadar. 13-24 Şubat tarihleri arasında bu işlemlerinizi yapacaksınız.
13 Şubat tarihi geldiğinde arkadaşlar daha detaylı videolarını ders seçimi ekranları açıldığında daha detaylı videolarını hazırlayıp kanalımıza yükleyeceğiz. Ona göre işlemlerinizi yaparsınız. Daha önceden hazırlamış olduğumuz videolarımız da var arkadaşlar. Kanalımızda daha önceden hazırlamış olduğumuz videomuz da var. Ders seçimi nasıl oluyor, kayıt yenileme nasıl oluyor? Buradaki videomuzda detaylı anlattık. Bunun linkini de bu videomuzun altına da bırakırız. Eski videomuzu da şimdiden isterseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yine yeni videosunda 13 Şubat geldiğinde hazırlayacağız arkadaşlar. Kanalımıza yükleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bahar dönemi kayıt yenileme ders seçme işlemleri bu şekilde. Sınav tarihiniz ne zaman? Hemen şöyle kısaca ona da bakalım. Bahar dönemi ara sınav tarihiniz arkadaşlar 15-16 Nisan 2023. Bahar döneminizin final sınavı da arkadaşlar 27-28 Mayıs tarihinde olacak. Bahar dönemi sınav tarihleriniz de bu şekilde arkadaşlar. Yaz okulu tarihi de burada yazıyor. Yaz okulu sınavının tarihi de 19 Ağustos olarak burada görüyorsunuz. Bahar dönemi ara sınavları için sınav merkezi tercihleri olacak arkadaşlar. Şuradaki tarihe kadar sınav merkezi tercihlerinizi de yapabileceksiniz. Şu an için sistem sınav merkezi tercihine açık değil. Önümüzdeki süreçte açılacaktır. Bahar dönemi ara sınavı için sınav merkezi tercihleri açıldığında arkadaşlar zaten duyurusunu kanalımızdan da yaparız. Sınav merkezinizi değiştirmek istiyorsanız değiştirebilirsiniz. 27 Şubat'a kadar değiştirmek için süre verileceğine dair burada bilgi var. Evet arkadaşlar, Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Bahar Dönemi kayıt yenileme ders seçme işlemlerinden videomuzda genel olarak bahsettik. Sınav tarihlerine de baktık. Videomuzun içerisinde de bahsettiğimiz gibi 13 Şubat geldiğinde daha detaylı videolarını paylaşacağız, hazırlayacağız. Özellikle ders seçimi ile ilgili kanalımızdan videolarını paylaşıyor olacağız. Ders seçimi ekranları açıldığında o ekranlarda videolarını hazırlayıp sizlerle paylaşıyor olacağız. Videolarımızda anlattığımız gibi derslerinizi seçebilirsiniz. Üstten ders almak istiyorsanız da yine onların kurallarından da bahsedeceğiz. Bahar dönemi kayıt yenileme işlemlerinde ne kadar ücret yatıracaksınız arkadaşlar? Güz döneminde ne kadar yatırdıysanız aynısını yatıracaksınız. Ücretleri ekranda görüyorsunuz. Okuduğunuz bölüme göre ücretler değişiyor. Genelde ön lisans bölümleri 600 TL civarı. Güz döneminde ne kadar ücret yatırdıysanız aynısını yatıracaksınız. Şimdiden ücretlerinizi hazırlayın. Üstten ders alırsanız arkadaşlar aldığınız her ders için 20-30 TL bir ücret oluşacaktır. Üstten kaç tane ders alırsanız aldığınız ders başına ücret oluşacaktır. Onun ücretini de yatıracaksınız. Ekstradan onun ücreti de oluşacak. Mesela diyelim emlak yönetimi okuyorsunuz. 620 TL ücretiniz var. Üstten ders alırsanız aldığınız her ders için diyelim ki 2 tane ders aldınız. Üstten aldığınız 2 ders için diyelim ki 50 TL oluştu. 25'er TL'den 50 TL ekstra ücret oluştu. Ödeyeceğiniz tutar ne oluyor? 670 TL'ye ulaşmış oluyor. Bu şekilde ücretlendirmeler oluyor. Bu şekilde ücretlerinizi de ödeyeceksiniz. Zaten öncelikle ders seçimi yapacaksınız ve aldığınız derslere göre ücret oluşacak. Ona göre de ücretlerinizi ödeyeceksiniz.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Gelişmeler oldukça yine sizlerle birlikte olacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız da arkadaşlar seviniriz. Abone sayımız da çoğalsın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.